Türk İş bloklarında kentsel dönüşüm hız kazanıyor. Seyfi Demirsoy mahalle sakinlerinin daveti üzerine bir toplantı gerçekleştiren Başkan Tiryaki, Yunus Emre Kültür Merkezi'nde Türk İş bloklarının kentsel dönüşüm sürecini değerlendirdi.
Benim şu ana kadar uyguladığım böyle. Yani yüzde ellisi evet dedi. Şimdi on katlı orada bina var. Oranın emsali de iki değil mi? İki. Ya oranın emsaliyle kat açısından değil de inşaat yapma açısından alana bizim teklifimiz de orası gibi.
Proje kapsamında daha önce üç ada yer alırken vatandaşın isteği doğrultusunda bu sayının arttırılması söz konusu.
Orası dediğim kat adı adedi olarak değil. Yani metrekare olarak. Aslında eğer altı burada kesinlikle sizler istemediğiniz takdirde burada belediye tarafından herhangi bir yıkım, dönüşüm uygulaması olmayacaktır. Böyle bir şey yoktur. Sokak dedikodularıyla bir kimse kimseyi kandırmasın.
iki yüz seksen bir blokta iki bin beş yüz altmış altı dairenin bulunduğu bölgede yıkım yapılarak yeni ve modern yapılar hedefleniyor.
Eğer ada bazında proje uygulanmaya başladığında, örneğin bir adanın arazisi on dönüm, diğerininki on iki dönüm, metrekareye daire başına düşen arsa miktarı her adada farklı. Uygulama yapılırken bunlar dikkate alınacaktır. Bu planın bakanlıktan çıkmış olması, yani deyim yerindeyse mahalle için bir milli piyango biletidir. Yani eğer oradan onaylanması, onaylandık, bu bir onaylansın. Onaylandıktan sonra yapıp yapmama işi zaten vatandaşın işidir. Onun için kimsenin kimseyi kandırabilecek gücü yok. Bizim böyle bir vaktimiz de yok. Takdiri size bırakıyorum. Herkese hayırlı cumartesiler.
Onlarda dönüşüm yapılabiliyor. Şu anda yirmi otuz kişi müracaat etti. Onlar tek apartman olarak müracaat ediyorsunuz ona.